Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Bolu'da yangın faciası meydana geldi ve yetmiş dokuz vatandaşımız hayatını kaybetti.
Evet.
Peki bu yangının ihmal olduğunu düşünüyor musunuz ve yardımın geç gitmesiyle alakalı bize neler söylemek istersiniz?
İhmalin olduğu bir gerçek. Yani Türkiye'de sistemler biliyorsunuz çok değişik işliyor. Acımız büyük tabii ki. üç dört gündür kendimize gelemedik. Bunlara bir çözüm bulması lazım bu devletin. Denetim denilen hiçbir şey yok. Mekanizma işlemiyor. Ee, geç gitmesi de e, oteller bölgesinde en azından bir iki tane itfaiyenin olması gerekirken e, olmaması çok büyük e, hata diye düşünüyorum. Çünkü Bolu merkezden arasında kırk beş dakikalık bir e, mesafe var. İtfaiyenin oraya ulaşması da biraz e, geç oldu. Tabii kaybımız da çok büyük, yangın merdiveninin olmaması çok acı. Acı yani, ne diyeceğimi de bilmiyorum yani.
Maalesef artık ülkemizde münferit, yani dünyada yaşanabilecek münferit olaylar bizde sistemli hale geldi. Bu da tamamen iktidarın, iktidarın liyakatsız kadroları, iş bilmez kadroları, yandaşlarına sürekli kadro açmaları sayesinde bu hale geldik. Bunun tek sorumlusu iktidardır. İktidarın değişmesi gerekiyor. İhmal mi? Yani ihmal, ihmalden öte kasıt. Kasıt var yani.
İhmal olduğunu düşünüyorum. Ee, gecikme çok normal. Dağ olduğu için gecikme çok normal ama gerçekten ihmal var. Otelde ihmal var.
Güçlülerin kuvvetli olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Zavallılar ölüyor.
İhmal olduğunu düşünüyorum.
Yüzde yüz, yüzde yüz. Yalan, yalan, yalan. Hep yalanla. Nereye kadar gideceğiz onu da bilemiyoruz. Artık bu insanlar ağızlarını açacaklarına gözlerini açsınlar. Yani bu cehalet artık bizi esir aldı. Cehaletin esirliğinden yaşanmaz. Ama ne olacak bilmiyorum ben de. yetmiş bir yaşındayım. Hiçbir de bir korkum yok. Bugün ölsem öleyim. Ama gelecek kuşak ne bekliyor bilemiyoruz. Allah bile artık bize yardım etmiyor. Gör. Hep Allah'a sığınıyoruz ama hani burada yardım etmiyor. Bu kul hatası. Allah'ın değil ki, kulun hataları.
İhmal olduğunu düşünüyorum. Bu Türkiye'de hep olan bir şey. Yardımlar hep genelde geç gidiyor. Yani bütün ihmallikler zamanda önlemlerin alınmamasından.
Bir ülkede insanların nasıl öldüğüne bakacaksın. Ülkenin durumunu anlamanız için yeterlidir. Bu kadar.
Vallahi burada söylenecek çok şey var. İhmal çok var. Te- televizyonda da gösterdi ya, aşağı yukarı on tane ihmal var bu işte. Tamam mı? Ve artı bir de neden orada şey yoktu? İtfaiye yoktu. Öyle bir yerde ta kırk kilometre ileriden itfaiye geliyor. Düşünebiliyor musunuz hiç? Bir saat sonra geliyor yangını itfaiye. Sonra neden içeride şeyler yoktu? Ee, yağmur sistemleri çalışmamış, var mıydı yok muydu bilinmiyor. Yani hakikaten çok acayip bir şey yani. Hamburg'da ben elli beş sene yaşadım. Bizim evlerin, dairelerin içine dair her odaya birer tane alarm konuyor. Yangın şeyleri konuyor. Düşünebiliyor musunuz yani? Bu burada neden bunlar yok? Kim suçlu, kim şeyli? Ne, ne fark eder ki? Geri gelecek mi gidenler? O yananlar, zavallılar gelecek mi geriye? Gelemeyecek değil mi? Hiç. Yazık günah değil mi?